Arkadaşlar ben MLP Sunsetmette'den Russell ve bugün çok çok mutluyuz. Çünkü yeni bir pony aldık. Hem de yeni bir seri olan Cutie Mark Magic'lerden yepyeni bir pony aldık. Çok güzel arkadaşlar, bunu Aquaflora'daki d&r'den aldım. Son bir tane kalmış, onu da ben aldım. Hadi bakalım. Neymiş? Tada! Cutie Mark Magic Water Cuties Rarity. Çok güzel. İnanmıyorum. Şuraları biraz yırttım çünkü dokunmak istedim biraz. Ama açmadım. Açmadım. Evet. Şimdi açmaya başlayalım. Bu buralar şey olduğu için açılımı kolay olacak. Yanından herhangi bir katalog çıkmıyor. Böyle beyaz bir şey çıkmış. Şöyle çıkartalım. Çıkartalım gördüğünüz gibi. Çok güzel. Rarity. Çok güzel. Önce şu aksesuarını çıkartalım. Evet, burada mavi bir tarağı var. Çok güzel. Böyle çok açıktı. Evet, şimdi tamam. Şunu, oh, bu biraz kolay çıktı. İşte Rarity. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, muhteşem bir Rarity. Şimdi Cutie Mark Magic'lerden. Şurayı çıkarttım. Çok güzel falan. Çok güzel olmuş. Ve ilk defa sevimli işareti sağ tarafta olan bir pony, pardon, sol tarafta olan bir ponyimiz oldu. Genellikle Shimmer. Evet arkadaşlar, alışveriş merkezinden yeni geldik. Annem sahneyi bastı, neyse. İşte sevimli işareti ilk defa sol tarafta olan bir ponimiz var. Neden öyle diyeceksiniz. Sunset Shimmer, Plumette ve Russell'ın sevimli işaretleri hep sağda. Bunun ama solda. Yani ilk sol tarafta. Ve kutusunu tanıtmayı unuttuk. Kutusunu tanıtalım önce o zaman. Of, şunlar çıktı. Dur, bir şey. Neyse. Burada Cutie Mark Magic, burada My Little Pony var. 3 yaş ve üzeri. Şurada. Da, burada da Cutie Mark Magic Rarity desenler var. Burada uyarı yazıyor ama şu an bulamayacağım. Evet, burada yine Cutie Mark Magic Rarity yazıyor. Water Cuties yok burada. Burada 24.99. Her neyse. Evet, çok güzel, çok güzel. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Rarity ve böyle bir tokası çıktı. Çok güzel, böyle pembe kristal bir tokası var. Hemen takalım saçına. Ama saçına takalım. Of, takalım.
Evet. Çok güzel bir Rarity. İnanmıyorum, kafası çok güzel oynayabiliyor. Ve bacakları birleşik öbür ponilere göre. Çünkü burası daha kolay olsun. Uğraşamamış Hasbro. O yüzden böyle yapmış. Çalkalayalım. Çok güzel. Daha çıkmadı ama yapışmış. Evet. Ve cidden kutusu çok küçük arkadaşlar. Aldığınızda fark edeceksiniz. Videolarda büyük gibi gözüküyor. Bende de öyleydi. Ama aslında kutusu çok küçük. Çok güzel, çok güzel. Aslında ben maskeli Pinkie Pie'yi alacaktım. Böyle Pinkie Pie'nin maskesi vardı. Onu alacaktım ama daha sonra bunu görünce çıldırdım ve son bir tane kalmıştı ve arkadaydı. Onu alayım dedim. Evet, çok güzel. Böyle mavi bir tarağı var. Böyle şurada ucunda kalp var. Belki şu beyaz şeye de bakarız. Bakalım. Video uzasın diye yapıyorum. Burada uyarılar yazıyor. Bakayım. Yani, boğulma tehlikesi, küçük parçalar 3 yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. Biliyordum zaten. Her neyse, kalsın bu buradan. Yapamadım neredeyse. Evet, Rarity, Rarity çok güzel bir Rarity. Harika harika. Bunu filmimde kullanacağım. Yeni bir film var. Belki Story of a Winx'te kullanırım. Bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Likelamayı, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumda yazın. Bye bye. Hadi gidelim. Tamam, yürü. Ha.